Lay lay lay.
Abi evet değerli misafirler.
Evet arkadaşlar, Hacıoğlu Gürmenek'ten Azerbaycan'a öyle. Hoş geldin yer evimize. Hoş geldin yer. Hadi al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Ben şimdi hamur yapacağım. Kara kedi gibi.
Yapıda hamur mu yapılırmış?
3, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Birisi diyecek 20, 22, 24 tane hamur çıkar. Bak şimdi birisi diyecek eldiven tak, birisi diyecek boner tak. Birisi diyecek yerini söyle gelmeyecek. Olacaklar hepsi için sana söylüyorum, tamam. Sen bunları hiç dikkate alma, tamam Emine? Çünkü niye? Bu tür geri zekalar her zaman var. Sen eldivene bonere taksan, saçı sıfıra vursan şeyinde şey arayacaklar ha. Değil mi arkadaşlar? Teneke. Vay sen niye burnunu karıştırdın? Oğlum sen git önce donuna bak. Pislik yuvası. Ben de iyi yerden vuruyorum ama. Nasıl ama? Hoş geldin arkadaşlar. 24 tane hamur çıkar. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sahne Kars'a hoş geldiniz. Biz pişirdik, siz yediniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sahne Kars'a hoş geldiniz. Aha. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayanlar abone olsunlar. İzmir Karşıyaka Şemikler Ata Lahmacun'dan herkese hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Sabah değil öyle. Tünaydınlar. Kim nereden katılıyor arkadaşlar? Şöyle bir yazalım. Emine Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emine Hanım da burada.
Kolay gelsin.
Recep Tayyip sen de hoş geldin.
Nasılsın canım ben?
Arkadaşlar görüşürüz. Ben klimamın sözleşmesini imzalamaya gidiyorum. Hayırlı günler.
Hadi hayırlı olsun.
Bunu kutlamak lazım ha.
Aynen öyle.
Biz de serinlemeye geliriz. <laughs>
Aynen öyle.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, yayında şu anda 30 kişi olduk. Kim nereden katılıyor? İzmir Şemikler Ata Lahmacun'dan herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işleriniz olsun arkadaşlar. Abone olmayanlar lütfen abone olup yayına böyle bir like atıp yayını paylaşalım. Size selam verdim. Yusuf Ali hoş geldin. Alica. Ben şimdi güzel bir dinamit yapacağım. Sakın yayından çıkmayın. Millet merak edecek. Bu teneke ne yapıyor? Öyle değil mi Emine?
Ne yapacağım? Lahmacun yapacağım. Ne yapayım? Şaşırtıp ata lahmacunda pide yapacağım.
Dağlara düşünce ayaz başlıyor. Bundan bu yaz giymiş olmuşsun hep bembeyaz. Sen hakkını helal eyle. Sen hakkını helal eyle.
Bir şarkı söylüyor.
Abi geliyor, geliyorum bekle. Yusuf gel. Poğaça mı? Ömür poğaça değil. Mamacun, mamacun.
Lahmacun, mamacun ne ya?
Lahmacun değil mi? Mamacun. Çok sıcak arkadaşlar. Patates haşlaması oldu.
İşte lahmacuna bekleriz hepinizi.
Evet, Karşıyaka, Şemikler, İzmir, Ata Lahmacun'dan sevgiler ve saygılar olsun. Kim nereden katılıyor, abone olmayanlar lütfen abone olalım. Yayında kalalım, yayın terk etmeyelim.
Instagram'dan sayfamızı görebilirsiniz.
Instagram'dan güzel sayfamızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hep ben varım orada.
Ata Lahmacun.
Bir de Emine Hanım var.
Ata Lahmacun'dan rica ediyorum arkadaşlardan.
Emine. Aha. Emine konuşmaya başladı. Bir de dedi Emine hiç konuşmuyor. Gözümüzü çıkardı.
Aşk olsun, ben hiç yersiz konuşmuyorum.
Aşk olmazsa meşk olsun. Aşk olsun, aşk olsun.
Sadece arkadaşlardan rica ediyorum sayfamızı takip.
Tamam arkadaşlar, sayfamızı Instagram'dan Ata Lahmacun'u takip edebilirsiniz.
Kampanyalardan haberdar olmak için.
Evet, kampanyalardan haberdar olalım. Kolay gelsin kardeşim, nasılsınız, hayırlı. Meleğim hoş geldin. Meleğim benim, meleğim benim. İyi melek ne olsun bile çalışıyoruz. Sıcak. Sıcakla mücadele ediyoruz. Bugün çok sıcak. Daha da sıcak olacakmış bu gece. Bu gece aklına giriyor bizim Bana yapacak halim var. Arkadaşlar yayına abone olalım, yayını paylaşalım lütfen. Ya bu nasıl bir sıcak Emine?
Daha çok sıcak.
Bu akşam hastaneye kaçır, sırf orada klimada şu olsun diye.
Serinlesin.
Serinlesin diye.
Biz de burada haşlama.
He?
Biz de burada haşlama.
Biz de burada pilav üstü. Ah olan Burakcan. Yanıyor burası, yanıyoruz. Cevdet Aslan abi kapının önünü diyeyim. Kapının önü Müezzen Tarhalı size selam veriyor. Teşekkür ederim Müezzen.
Kapının önü de sıcak sanki.
Burası çok, hemen çok germe.
Germe vallahi çok germe.
Sizin oralarda germe. Dağlar duman olmuş, yollar yaman olmuş. Oy menik menik menik, ben hayranam sana menik, ben kurbanam sana menik oy. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız abone olmayanlar sadece abone olsunlar. Merhabalar, kolay gelsin. Feyza Öztürk hoş geldin. Lavaş Muavim, Murat Mert, lahmacun yapıyorum abi. Dağlar söz verdin bize dağlar, niye gittin dağlar, dağlar. Emine Hanım hoş geldiniz. Yanıyorsun Fuat abi. Dağlara düşünce ayaz erkeklere ben bu yaz giymiş olmuş sonunda yaz.
Bir de sen gitme. Bir de sen gitme.
Amcaoğlu niye şeker yapmamışsın?
Abi.
Şekerim yok. Alayım geleyim mi?
Yok, şeker var abi. Sen kendi şekersin. Şeker ne yapacaksın?
Ben şekerim değil mi?
He?
Ben şekerim değil mi?
Yani şeker ne yapacaksın?
Şekersiz yapamıyorum.
Keleş He?
Şekerim de yok ama. Şekerim de yok ama şekersiz de yapamıyorum.
Sen çayını iç, sana güzel bir yemek yapayım diye sen acıktın. Yemek yemeyi düşünüyor musun?
Henüz değil.
Tamam.
Yiyeceğim canım.
Düşünene söyle ama. Ola böyle bir sıcak olamaz o. Evet arkadaşlar hoş gel. İyi terini koltuk altına sildi. <laughs> Sen önce donuna bak teneke. Susar mısın Feyza Öztürk? Mobil Dünya hoş geldin. Fırtıklı. Benim de tanıdık fırtıklı vardı. Sen fırtıklı biliyor musun? Hem Mobil Dünya. Kral hiç hijyen yok. Ha başladık. Sen önce git o donuna bak.
Bu sataşmak için bunlar da Yalçın abi.
He?
Diyorum bunlar da sana sataşmak için giriyorlar.
Ya işte geveze adam olacak. Konuşmak için konuşuyorlar. Geç şimdi popişe kirden geçilmiyor. Mikrop yuvası. Donu kirli, donu kirli. Lebbız var bizde. <laughs> Eldiven de sizin evde kalmış kanka. Arkadaşlar abone olalım. Hadi güzel arkadaşlarım. Eldiven soran arkadaşlar önce popişine bak. Donunu çıkart lan. Teneke. Eldiven nerede? Eldiveni sen o gözün ışığına sokun. Eldiven ne yapacak? Tavşan. Vallahi pislikten yüzü gözü görünmüyor.
<laughs>
Bak ben oturmuşum, maydanozu tek tek ayıklıyorum.
Evet.
Kumlu, çamurlu, pis maydanoz yemeyin diye tek tek ayıklıyorum. Bunu hangi işletme yapar?
Neredesin? İzmir'deyim. Sen neredesin? Yanlışlıkla gelmeyesin diye mi diyorsun tereke? Bir şey bellemişler. Aynı sinek gibi herkes aynı şey söylüyor.
Yerini söyle. Evet. Yerini söyle, yanlışlıkla gelmeyelim.
Evet.
Açık açık söylüyoruz daha. Ne yapalım?
Aleykümselam Zerren, hoş geldin. Selam Hacı Gökhan, hoş geldin. Nasılsın? Alperen Şimşek neredesin? Enser hoş geldin. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olalım. Hele o eldiven soranlar var ya, yemin ederim ulan eldiven daha çok mikrop topluyor. Geri zekalılar. Çoban. Eldiven nerede? Şimdi evde kalmış eldiven. Tavşan. Ben de onlarla uğraşıyorum. Hoş geldiniz.
Sen yaktın değil mi? Sen yaktın değil mi etrafı?
Hangisi?
<coughs>
Sen yerinde olsan var ya bu havada dışarıya adım atma.
Lokmayı yapacaktık, lokmacı bitirmiş.
Ya leylek gitti yurdu kaldı. Şimdi seninki o misal. Lokmacı mı kalır bu saate?
Evet.
Yatmış yatmış bak bu adam var ya.
Yapmış, harika yapmış.
Valla. Afiyet olsun.
Harika ya. Allah için çok güzel yapmış.
Evet. Allah kabul etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Dedim kendi durur başında. Benim biraz tansiyon yükseldi.
Sana He?
Benim biraz tansiyon yükseldi, duracağım.
Pov ölerim bile kurban olurum senin tansiyonuna be.
Ha, bir tane de bana at. Çok konuşma.
Aha. Aha gel Emine şimdi bak. Gördün? Fırat abi ne dedi bize?
Çok konuşuyorsun sen.
Dedi. Tamam.
Yani bugün çok konuşuyorsun. Yemişsin şeyi, tatlıyı.
Tatlıyı.
<laughs> Kendine gelmişsin.
Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Ata Lahmacun'a hoş geldiniz efendim.
Getir gidip bulayım.
Yayında kalalım, abone olalım arkadaşlar.
Evet, Utku da gitmiş, nereye gitmişse.
Şeye gitti.
Utku gitti klimasını getire.
Klima
Klima çıkmış ona.
Nasıl klima çıkmış?
Kefilsiz bilmem nesiz.
gidip dedi sözleşmeyi imzalayıp geleceğim.
Tamam o zaman. Klima çıkmışsa artık senin dükkanı uğramam. <laughs>
Biz artık geleceğiz serinlemeye.
Yani.
Şaban amca seni sordu valla.
Kim?
Şaban amca yemin ederim abi.
Kim?
Şaban amca.
Ne yapacakmış?
Dünden beri seni soruyor. Hep vallahi bak.
Dünden beri bugün işlerim vardı.
Hep vallahi. Ha Utku abiye saat 10'a arkadaşlar diyor senin bu kaynın nerededir?
Allah'ım yarabbim Resulallah. Ne adamı? Yok göndereceğim, az bir şey kaldı ona. Vallahi az bir şey kaldı, onu hemen şeye göndereceğim.
Sana çok uğraşıyor o.
Evet.
Ben de farkındayım vallahi.
Diyorum bak sinirliyim.
Abi yer mahalle ver, yemeğe geleceğim. Tamam gel. Şenliklere gel, şenlikler.
Burak nerede?
Ne?
Beşte sipariş var. Ne var orada beşte sipariş?
Yalçın abi şimdi başladı hazırlıklara. Lahmacun.
Mamacım.
Kime?
İç getirmişlerdi.
İç.
Hmm. Onları yapıyor.
Tamam, kolye koymuşsun.
Sen pide mi yiyeceksin mamacım mı abi?
Lahmacun bir tane at işte bana.
Tamam. Atacağım da sen niye acele ediyorsun abi?
Ya, açım.
Pi. Sanki tırpandan gelmiş.
İlacımı içmişim ondan tansiyon ilacı.
Ölerim, ölerim, öyle. Kurban olurum senin ilacına ben.
Ha. Neyse içeridekilerden bir tanesini verirsen bir şey olmaz.
Yok olmaz, olmaz.
Ne demek olmaz.
Adamın
Patates mi <laughs> onun içine zehir mi katayım ne yaptın? <laughs> Şurada internet nasıl gidiliyor buradan? Ne de boş ver ya, dur telefondan gider.
Senin modemin arkasında çekiyor.
bizim o internette sıkıntı var işte, onu düşünmeyecek.
Sizin internete gerek yok. Benim internet daha hızlı. Ben biraz.
Bak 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 Emine.
Ne oldu?
Bak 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 görüyor musun?
Ne?
Aa.
Ne? Bak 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 diyor da göremiyorum.
Bak sen rejilek değil.
Saç.
Evet. Bizimkiler çıksa var ya daha sen gel gör.
O sanki.
Abile götü bokla bile konuşacak ha.
Ha onların şeyidir o.
He?
Malzemesi.
Kimin? He de evden getirmişler baba.
Sen adam evden onu evden getirmişler.
Evet evet evet. Sen niye bizi dinlemiyorsun abi? Hayırdır?
Anladım. Anladım sahibinden. Nasipse bir tane ev alacağım.
Ne alacaksın?
Ev.
Ev alır, araba alır. Neydi değil mi?
Araba var ya, araba çok.
Sen bu parayı nereden buluyorsun? Nasıl kazanıyorsun? Ben yavaş yavaş senden korkmaya başladım ha.
Para gelir.
Akşama kadar evde yatıyorsun. Hiçbir iş yapmıyorsun ama para da dönüyor. Bu nasıl bir döngü ben anlamadım.
Para döner.
Arkadaşlar abone olalım hadi. Boş boş konuşmayın tenekeler. Allah Allah.
Sen çalışıyorsun. Keyif yapıyorsun.
YouTube'da da yayın açmışım abi.
Ha, açmışsın onu.
He arkadaşlarla kendime sohbet ediyoruz.
Allah aşkına.
Vallahi. Sohbet ediyoruz. Popişi kirli olana diyor git popişine bak.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.